Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye ile Rusya Federasyonu'nu birlikte savaş senaryosu yapacağız. Öncelikle bu savaşı ilk başlatan Rusya oldu. Rusya Ukrayna ile uğraşırken hep onu bombalıyor ve hala savaşlar devam ediyordu. Ama Türkiye Ukrayna'ya daha fazla destek gönderiyordu ki Rusya da artık Türkiye'yi savaş ilan etti. Aynısını da Türkiye'ye savaş ilan etti. NATO Rusya'nın Türkiye'ye saldırdığını söyleyince NATO'nun üyeleri Rusya'ya ambargolar uygulamaya başladı. Ve ayrıca Amerika'da ona ambargo uyguluyordu. Ve İsrail Rusya'nın başkenti Moskova'ya nükleer bomba atmaya karar verdi. Ancak Rusya nükleer bombayı hemen yok edebilirdi. Çünkü kendisinden o kadar çok vardı ki İsrail'in nükleer bombası buna hiçti. O yüzden de saldıramazdı. Ancak Rusya tam olarak tehdit altında, çünkü Amerika ile anlaşmaları artık kötü olmaya başladı. Ayrıca Türkiye ile çok kötü olmaya başladı. Ve ardından Rusya Kayseri'ye çıkartma yapıp oraya saldırı emri verdi ve hemen yok etmeyi başladı. Kırıkkale, Kırşehir, Kayseri'yi ele geçirdi. Ayrıca Suriye benim yanımda katılır mısın diye cevap verdi. Suriye ise ardından bunu kabul etti. Ancak Azerbaycan da Türkiye'ye katılmaya karar verdi. Ve Rusya'ya nükleer bombası olmamasına rağmen ama NATO'nun üyesi olmamasına rağmen NATO Azerbaycan'a yardım etti ve Azerbaycan'ın nükleer sayısı 50'ye ulaştı ve tam olarak Azerbaycan Rusya'ya, yani Rusya Federasyonu'na iki nükleer attı. Birisi Türkiye'nin yok edildiği şehirlere düştü. Diğerleri ise Kirov ve Kaluga'ya düştü. Ancak Rusya Federasyonu Azerbaycan'dan Şirvan üzerinden toprak alımlarına başladı. Ancak Bakü'ye çok yaklaşmıştı. Ancak büyük bir ordu çıkardı ki Azerbaycan neredeyse ordusunun yarısını çıkarttı ve Rusya'yı geri püskürterek toprak alımlarına başladı. Ve Saratov'a kadar gelen Azerbaycan tam olarak toprağını birleştirme zamanı olup onu birleştirdi. Aynı zamanda Türkiye geride kaldığı için tam olarak Rusya'ya saldıracaktı. Ancak topraklarını geri alacaktı ve aldı. Şimdi de Suriye'ye saldırmaya başladı. Latakia onun eline geçti. Ardından Beyrut, Tripolis, zaten Lübnan ele geçirildi ve Suriye'nin başkenti olan Şam ele geçirildi. Ve tam olarak müttefik dışı kaldığı için artık Türkiye'nin olmuştu. Ve şimdi de Ürdün'e çıkartma yapıp hemen yok etti. Ve İsrail ise artık nükleer bombalarından birisini kullanarak birisini Gazze'ye attı. Ancak Filistin halkı sinirlenerek bu kabul edilemez dedi ve ardından İsrail'e savaş açtı. Ancak tam olarak Türkiye'nin geldiği kadar toprakları istiyordu. Ancak Suudi Arabistan'a kadar istiyordu. O yüzden oraya kadar bir toprak alımlarına başladı ve başkent Riyad'a hızlı bir şekilde ulaştı ve tamamen ele geçirdi. Ve şimdi sırada İsrail vardı ve hemen yok etti. Çünkü petrol açlığı yüzünden neredeyse ekonomisi çökmek üzere Filistin'in. Çünkü İsrail'in yaptığı tehlikelerle artık ekonomisi 563.787'den 488 911'e düşmüştü. Ama Türkiye'de sakladığı altın rezervlerini Filistin'e sattı ve artık ambargolar pek işe yaramıyor. Ancak Türkiye Ürdün'ü geri alan Filistin'e çok sinirlenmedi çünkü dostlardı. Aslında savaş burada bitmiyor çünkü tam olarak hala savaş devam ediyor. Çünkü tam olarak Türkiye neredeyse Moskova'ya gelmek üzere. Yani Moskova'nın önüne geldiler ve Moskova'nın yarısını ele geçirdiler. Ancak buna sinirlenerek Rusya tam olarak buna sinirlendi ve Türkiye'yi darmadağın ederek Penza'ya kadar püskürttü. Aynı şekilde Azerbaycan'ı da Saratov'a kadar yok, Volgograd'a kadar püskürttü ve topraklarını geri aldı. Ancak bir sorun vardı ki Ganja'yı ele geçirmişti. Ve şimdi de Ermenistan halkı ayaklanarak Nahçıvan'a saldırmaya başladı ve çok geçmeden onu yok etmeyi başardı. Ancak Azerbaycan halkı çok sinirlendi ve Ermenistan'ı darmadağın ederek komple onu topraklarına katmıştı. Yani Ermenistan işgal edilmişti ve Türkiye'ye yardım eden Azerbaycan neredeyse Moskova'nın önüne gelmişlerdi ve diğer şehirlerini de ele geçiriyordu. Ancak artık pes etmeyecekti çünkü tam olarak topraklarından asla pes etmezdi. Ve şimdi de Türkiye başkenti Moskova'yı ele geçirdi ve Rusya devre dışı kaldı ve tam olarak Azerbaycan ve Türkiye hızlıca toprak alanlarına başladı. Ve bu durumda hepsini ele geçiriyordu. Ve hatta bütün topraklarını ele geçirecekti. Eğer bütün toprakları işgal edilmezse Rusya bile bir toprak olacaktı. Ancak Rusya buna izin vermeyecekti ve Rusya başkentini Vilnius'a taşıdı ve Türkiye buna çok sinirlendi ve hemen başkentini ele geçirdi ve tekrar ele geçirmelere başladı ve hızlıca bütün Rusya'yı hızlıca bir şekilde işgal ediyordu ve Rusya'yı hızlı bir şekilde işgal etti. Artık Rusya diye bir şey yoktu. Ancak Türkiye buranın hepsi benim olduğunu söyledi ve hepsi buna karar alarak böyle kalsın dedi ve Rusya'nın toprakları neredeyse Türkiye'nin olmuştu. Ancak Türkiye'nin toprakları da Türkiye'nin bütün şehirleri olacaktı. Ve böylece savaş hala bitmedi. Çünkü diğer ülkelerde savaş çıkartabilecek. Çünkü. Şimdi de Burası ele geçirildi ama gerek yok zaten. Şimdi de Azerbaycan'da bu toprakları da kendisine bağlıyor. Ve savaş burada hala bitmedi. Çünkü saldıracak diğer ülkelerde vardı. Ve tam olarak Türkiye'de başkentini artık Bakü yok, Sumgayıt'a taşıdı. Ancak bu hepsi olan Ermenistan toprağını da kendisi aldı. Ayrıca Nahçıvan da onun olmuştu. Şimdi burada savaş daha bitmedi. Çünkü daha Yunanistan, Bulgaristan ele geçirilmedi. Ve şimdi Azerbaycan bütün Türkiye topraklarını ele geçirse bile Türkiye ise sadece Rusya'nın topraklarını ele geçirdi. Ayrıca Suriye, Ürdün ve şeyi ele geçirdi. Ve ayrıca burada savaş hala bitmedi. Çünkü Azerbaycan Tiflis'i ele geçirmişti ve hemen ele geçirdi. Ancak buna karar vermek isteyen Azerbaycan bu toprakları bana bağlı diye söz verdi ve hemen bunu kabul etti. Ancak şuradaki toprakları da Filistin'e bağlayacaktı.
Ve Filistin görünmezse olabilirse tam olarak büyük bir devlet oldu. Ancak şimdi de burada video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Yarın görüşürüz ve videolar atmamaya devam ederiz. Hepinize görüşürüz. Kalbimde yerde da kalayım.